Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir taktik göstereceğim. Bu sayede rahatlıkla rank ve kupa kasabilirsiniz. Videoya geçmeden önce bir tane like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Like'larınız benim için gerçekten çok önemli arkadaşlar. Hadi hazırsanız hemen maçımıza geçelim. Şimdi şöyle detaylıca anlatacağım. Barley aşırı iyi burada gidiyor. E, Düello'da Maymun Labirenti zaten görüyorsunuz. Bu karakterler özellikle çok iyi arkadaşlar. Şöyle benim aldığım şeyleri alacaksınız. Zaten şöyle bir hemen bir göstereyim. Artı bir aksesuar hepsinde önemli arkadaşlar. dört aksesuar gayet iş yapıyor. Yine de bir tane yedekte bulunsun diye, risk atmayın diye. İlk olarak e, Barley alın. İkinci olarak Mico alabilirsiniz. Üçüncü olarak da Charlie gayet güzel bir iş yapıyor. Şimdi zaten bunları detaylıca açıklayacağım video içinde. Eşyalar, aksesuarlar ve yıldız güçleri aşırı önemli. Şimdi şöyle bir ben bayağı bir Barley kastım. Hemen haritaya göstermek istiyorum. Burada bir tane yer var. Gerçekten çok önemli. Şimdi size onları göstereceğim arkadaşlar. Şöyle ilk Barley'i gördüğünüz gibi duvar arkası oynayacaksınız. Çoğu karakterde iş yapıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Sadece Kit ve e, Edgar'da sıkıntı olabiliyor. Ama alabilirsiniz de. Asıl olay burada başlıyor arkadaşlar. Şöyle direkt Chester'ı bayağı bir zorlamak istiyorum. Yıldız gücümle can bastığı için hemen şöyle bir tane aksesuar basın. Direkt zaten duvar arkası onu rahatlıkla alabilirsiniz. Zehirden de bayağı bir sıkışıyor. Rakibiniz bayağı bir sinir oluyor arkadaşlar. Benden size söylemesi. Şimdi görüyorsunuz karşıda Kit var. Kit'i de bayağı bir zorluyor. Edgar da zorluyor. Ama alabilirsiniz diye düşünüyorum. Biliyorsunuz yıldız gücümde can basıyor. Şimdi şöyle hemen bir atladı üstümüze, direkt üç tane de direkt atış yapalım. Şöyle görüyorsunuz rahatlıkla aldık arkadaşlar. Şimdi sizlere Charlie taktiğini göstereceğim. Charlie aşırı iyi. Şöyle rakibe ulti attım, görüyorsunuz. Canımın dolmasını bekleyeceğim ve zehire gideceğim. Şöyle görüyorsunuz zehire gittim arkadaşlar. Aksesuarlarınızı boşa kullanmayın, gerçekten çok önemli. Alanda da full zehir oldu. Şöyle direkt bir aksesuar bastım ve Meg'i de rahatlıkla aldım. Şimdi size Mico'nun taktiğini göstereceğim. Gayet çok güzel gidiyor arkadaşlar burada. Bunu mutlaka deneyin derim. Birazcık alanın daralmasını bekliyorum. Direkt zehire gideceğim. Şöyle bir göstermek istiyorum. Yaklaşık iki üç kere vurunca direkt bir ulti açmak istiyorum. Rakip de zaten zehire geldi. Bayağı bir sıkıntı. Şöyle görüyorsunuz direkt ultiyi kullandım ama adam maalesef kazanamıyor arkadaşlar. O yüzden rahatlıkla taktiği yapabilirsiniz. Bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olarak ve like atarak bana tamamen ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.